Doçent Doktor Yavuz Samur hocama çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bizimle olduğunuz için ben de çok mutluyum. Hep birlikte inşallah güzel bir webinar geçireceğimize inanıyorum. Sözü Özlem öğretmenime bırakıyorum tekrar.
Tamam. Sayın Müdürüm Hülya Özyürek size selam vermek isterler.
Yavuz Hocam merhabalar.
Merhabalar hocam.
Tüm velilerimize, öğrencilerimize, herkese merhaba diyorum. İyi akşamlar. Biz Yavuz Hocam'ı geçen dönem bir bilim kampı yaptık. Bilim kampı tüm Türkiye'deki 182 bilsem ve ARGEM öğrencilerinin katılımıyla çok program olacağını duyar duymaz büyük bir sevinç ve heyecanla Özlem Hocam'ı aradım, tebrik ettim. Şerif Hocam'ı şimdi görüyorum. Yeni tanıştık.
Evet, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar hocam. Yavuz Hocam çok sevindik gerçekten. Sizi Instagram'dan takip ediyorum ben zaten. Paylaşımlarınızı özellikle bu uzaktan eğitim döneminde velilere, özellikle küçük yaş grubuna o öğütlerinize vesaire. Ben onlardan biraz kopya çekip hatta zaman zaman derslere ben de giriyorum, öğrencilerimizin derslerine, online derslerine. Orada bunları kullanıyorum. Alıntılar yapıyorum yani.
Çok mutlu oldum.
Faydalı bilgiler paylaşıyorsunuz Yavuz Hocam.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Bugün burada Doçent Doktor Yavuz Samur hocamızı teknoloji bağımlılığı ve oyun sunumlarıyla ağırlayacağız. Öğrencilerimiz sizin için buradalar. Bizim küçük projemizde 40 gibi bir öğrenci rakamımız var ama çok fazla bekleyenimiz ve heyecanla bugünü açıkçası not alan konuklarımız var. Umuyorum çok güzel bir proje olacaktır sunum sizin varlığınıza. Çok teşekkür ederiz değerli vaktiniz için. Kabul ettiğiniz için ve projemize katkıda bulunduğunuz için özellikle çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun tekrar. Buyurun siz de hocam söz.
Ben sorularınızı hazırlamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Şimdi öğrencilerimizin soruları var evet ama bizim sizi izlediğimiz kadarıyla sizin kendi sunumlarınız var ve yani yürüttüğünüz bir biçim var diye izledik ve çok müdahale etmek istemedik o anlamda. Ama öğrencilerimizin soruları var elbette.
Yani öğrencilerin soruları varsa onlara öncelik vermeyi daha çok tercih ederim bu durumda. Öğrencilerimiz sorularını sorabilirlerse ben onların üzerinden ilerleyeyim. Hepsini cevaplayayım. Cevapsız bırakmak istemiyorum çünkü zaten burada 45 kişilik bir kitle var. O yüzden hani herkesin sorusunu cevaplayalım, öyle bitirelim daha çok isterim. Aksi halde bir kişinin bile sorusunu cevaplayamamış olursam ben kendim üzülürüm. O yüzden zamanı değerli kullanmak adına, hani verimli kullanmak adına, öğrencilere daha çok dokunmak adına herkesin sorusunu cevaplayalım, öyle bitirelim isterim. Zaten benim içerik de sizin sorularınızın içeriğiyle aynı olacaktır diye düşünüyorum. Dilerseniz parmak kaldıranlar arasından soruları alalım. Uygun görürseniz eğer.
Tamam, bu durumda Halil öğretmenim siz ayarları değiştirebilir misiniz? Çünkü parmak kaldır, hani şu anda sınırlamıştık ayarları hocam. Sonrasında alacaktık. Hocam ayarları ayarlarsa çocuklar direkt de sözde alabilirler. Evet, sorusu olan öğrencilerim parmak kaldırabilirler mi? El kaldırıp.
Yavuz Hocam bu arada sizin de sanıyorum bu yaş grubunda bir oğlunuz var.
Evet hocam.
Doğru değil mi?
5. sınıfa gidiyor benim oğlum.
5. sınıfta. Şu anda da BF grubu bizim Bilim Sanat Merkezi'nde BF grupları bireysel yeteneklerini fark ettirme programında 4. sınıftan sonra 5. sınıfları alıyoruz ve şu anda yoğunlukla herhalde bu grup var. Çünkü eTwinning projesinde de BF gruplarıyla Özlem Hocam çalışıyor.
Harika.
Onun üzerinden de çok güzel paylaşımlar yapıyorsunuz. Onunla yaşadığınız deneyimler konusunda da.
Evet.
Yani benzer paylaşımları herhalde buradaki öğrencilerimiz de benzer davranışları sergiliyordur diye düşünüyorum.
Evet. Umarım yararlı oluyordur. Bakalım çocuklar neler soracak. Evet çocuklar.
Bakalım ne soracaklar?
Evet.
Bizim çocuklar meraklıdır.
Şimdi evet, ben sıradan gidiyorum liste şeklinde. Kutay Ramiz Aysel'in bir sorusu var. Evet Kutay. Burada mısın?
Sesini açmadı.
Evet, buradayım.
Evet, ayarlı.
Daha demin açmıyordum da.
Tamam.
Şey,
El kaldı. Ben açıklama yapayım istersen. Kutay hoş geldin. Herkes hoş geldi. Hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Yavuz Hocam, size de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz böyle bir seminerde bizimle buluştuğumuz için. Özlem Hocam, Şerif Hocam sağ olsunlar. Burada Havva Hanım ve Hülya Hocam da buradalar.
Söz almak için parmak kaldırdıktan sonra Özlem Hocam birinin direkt sunucu şekline getiriyoruz. Yani yan taraftaki şu üç noktadan sunucu yapı aldığımız zaman öğrencimiz konuşabiliyor. Parmak kaldırdıkça sırayla bunlara söz hakkı verebiliyoruz bu şekilde. Tamam.
Evet Kutay, hadi bakalım sor sorunu Kutay.
Öğrenciler de
Merakla
Şey,
tamam.
bekliyorum.
mesela şöyle sormak istiyorum sorumu. Oyunlara nasıl bağımlı olunur? Yani neden bağımlı oluyoruz?
Neden bağımlı oluyorsunuz? Çok güzel bir soru sordun Kutay. Oyun oynuyor musun Kutay?
Evet aslında.
Ne oynuyorsun?
Evet.
Birden fazla açıkçası.
Mesela
Minecraft, Fortnite, Valorant, GTA 5, Rainbow Six Siege. Öyle. <chuckles>
GTA 5. Başka ne dedin?
Rainbow Six Siege.
Brawl Stars oynuyor musun?
Yok.
Çok güzel.
Şarjımı verebilir misin?
Şimdi neden bağımlı oluyoruz Kutay? Güzel bir soru. Şöyle düşün. Sohbet edelim aynı zamanda seninle bir yandan, olur mu? Mikrofonu kapatma yani.
Tamam.
Bütün bu oyunlar, bütün bu uygulamalar ne istiyor? Yani sen bir oyun tasarlıyor olsan, bir tane oyun yaptın diyelim Kutaycığım.
Evet.
Bir oyun tasarladın. Ne istersin? İnsanlar bunu oynasın istersin. Doğru mu?
Evet ve müşteri memnuniyeti isterim ki oyunum daha çok satsın.
Harikasın. Hem müşteri memnuniyeti istersin, hem de istersin ki insanlar benim oyunumu oynasın. Ama bunun da ötesine gidip maalesef birçok şirket şunu da istiyor. İnsanlar benim oyunuma daha çok para yatırsın. Bir insan oyuna daha çok neden para yatırır? Oyuna bağlanırsa daha çok para yatırır. Oyunlara hiç para harcadın mı Kutay?
Evet.
Mesela
Yaklaşık iki kere bir Fortnite adlı oyuna harcadım.
ne aldın Fortnite'tan?
Güzel bir sevdiğim, uzun zamandır oynadığım bir oynamak istediğim bir kostüm vardı. O kostümü aldım.
Evet, kostüm. Skin satın aldın yani. Kostüm satın.
Evet.
Kaç para verdin?
35 lira. Ama 35 lirayı alarak ilk önce savaş bileti diye bir şey aldım.
35 lira para verdin.
Ondan gelen parayla onu aldım.
Harika. Yani
Ki daha karlı olmaya çalıştım.
35 lira harcadın ve oradaki oyundaki bir kostüm satın aldın. Doğru mu?
Evet.
Şimdi peki normal şartlarda bu oyunu oynamıyor olsaydın böyle bir harcama yapar mıydın?
Yapmazdım. Sonuçta oyunda herhangi bir şeyim yok.
Bunu almanı ihtiyaç haline getirdi senin için oyun, doğru mu?
Evet.
Yani bunu alman
Çünkü bazen çok fazla kişi böyle kostümü olmayanları konuşuyorlar. Onların hakkında konuşuyorlar.
güzel. Yani oyun seni öyle bir hale getirdi ki para harcamam gerekiyor diye düşündüm.
Evet.
Bütün oyunların amacı aslında Kutay bu. Yani bizim daha fazla para harcamamızı istiyor ve bizim onları daha fazla oynamamızı istiyor. Yani şöyle düşün. Televizyonda bir program izliyorsan, programı yapan kişi de, sinemayı oluşturan, filmi oluşturan, diziyi oluşturan kişi de ne istiyor? İzlenilsin istiyor. Doğru mu?
Evet.
Dolayısıyla oyunlarda da aynı şey söz konusu. Ve bunun oluşması için her türlü psikolojik altyapıyı kullanıyorlar. Mesela ne yapıyorlar? Mesela Brawl Stars'da kutular var. Brawl Stars aranızda oynayanlar vardır. Brawl Stars'da bir kutu koyuyor. O kutunun içinde diyor her şey olabilir diyor. Her türlü karakter çıkabilir diyor. Aynı Milli Piyango gibi. Yani çok iyi bir karakter de çıkabilir. İçinden çok kötü bir karakter de çıkabilir. Çok iyi karakter çıkma ihtimali milyonda bir diyor mesela. Ya da 100.000'de bir diyor. Sen de diyorsun ki ya çıkarsa. Ya çıkarsa dediğin için oradaki kutuyu açmak ihtiyacı hissediyorsun ve o kutuyu açabilmek için daha fazla oynuyorsun. Ya da örnek veriyorum, karakterini geliştirmeni istiyor oyunlar. Sen karakterini geliştiriyorsun, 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 büyütüyorsun, kıyafetlerini giydiriyorsun, daha üstün bir hale getirmeye çalışıyorsun. Neden? Oyunda daha başarılı olmak için. Ya da ona kıyafet alıyorsun, insanlar az önce söylediğim gibi seninle sohbet etsin diye. Ya da ona kıyafet alman gerekiyor, insanlar daha çok dikkat etsin diye. Ve bunların aslında hepsi bizi oyunlara daha bağımlı hale getirmeye çalışıyor. Normalde bu oyunu oynamayan, oyunu hiç bilmeyen birine gitsen desen ki gittim 35 liraya oyundaki şeye karakterime kıyafet aldım desen sana gülerler. Ya manyak mısın sen, niye 35 lira verdin de gittin kıyafet aldın derler. Ama senin için bu çok anlamlı bir aslında hareket değil mi? Ama başka anlamlı bir hareket olabiliyor.
Aslında ben mesela şu an kendime gerçekten kızıyorum neden aldım diye. Çünkü mesela artık o oyunda hiçbir şey hissetmiyorum. O oyunu sevmiyorum artık. Yani.
Yani dolayısıyla
Çünkü oyunun hikayesi beni içine çekiyordu. Oyunun hikayesi vardı.
evet.
O hikayeyi her seferinde bekliyordum. Bekliyordum farklı bir hikayeyle karşılaşacağım. Ama son zamanlarda oyunun hikayesi bozuldu. Ve bu yüzden de oyunu bıraktım.
Çok güzel. Yani oyun oynamak için belli başlı nedenlerimiz var. Bunlardan bir tanesi yapacak başka hiçbir şeyimizin olmaması. Dijital oyunlar oynamamızın en temel nedenlerinden bir tanesi bu. Yapacak başka bir şeyim yok.
Dışarı çıkamıyorum, sokağa çıkamıyorum. Evde ailem benimle vakit geçirmiyor, kutu oyunu oynayamıyorum, arkadaşım yok gibi belli başlı nedenlerimiz var. O yüzden diyoruz ki ne yapalım o zaman? Ekranın karşısına geçelim, oyun oynayalım. Çünkü orada başarıyorum. Orada her şeyi yapabiliyorum. Orada çok başarılıyım. Orada her şeyi yapabiliyorum. Ama gerçek hayatta o kadar başarılı değilim. Gerçek hayatta istediğim her şeyi yapamıyorum. Gerçek hayatta insan öldüremiyorum. Ama orada insan öldürebiliyorum. Gerçek hayatta araba çalamıyorum. GTA oynadığını söylediğin için söylüyorum. Ama GTA'da araba çalabiliyorum. Gerçek hayatta hırsızlık yapamıyorum ama orada yapabiliyorum. Gerçek hayatta birisini ezip geçemiyorum ama orada geçebiliyorum. Gerçek hayatta seviye atlayamıyorum ama orada atlayabiliyorum. Gerçek hayatta arkadaşım yok ama orada bir sürü arkadaşım var. Onlarla birlikte oynuyorum. Gibi bu nedenlerin hepsi bizi oyunları daha fazla oynamamıza neden oluyor. Ve bu oyunlar da bizi bu şekilde kendine daha fazla bağlamaya çalışıyor. Şimdi buradaki çıkaracağımız ders ne? Dersimiz şu. Bunları bilerek oynamak var. Bir de bunları bilmeden oynamak var Kutay. Eğer bunu bilinçli bir şekilde oynarsak şunu diyebiliriz. Mesela az önce dedin ya, çok güzel bir noktaydı. Yani niye 35 lira harcamışım ki? Çok saçma. Şimdi bunu harcamadan önce kendine diyecektin ki ya boş ver, ne gerek var diyeceksin.
Artık mesela düşünerek harcama yapıyorum. Mesela bir oyuna para yatıracağımda ilk önce bir düşünüyorum. Benim buna ihtiyacım var mı diye.
Evet. Dolayısıyla bilinçli bir şekilde oyun oynamak ayrı bir özellik. Bilmeden oyun oynamak ise apayrı bir özellik. O yüzden mümkün olduğunca bilinçli bir şekilde oyun oynamanızı daha çok tavsiye ediyorum Kutaycığım.
Mesela bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii.
Mesela benim bir arkadaşım var. Arkadaşım genellikle böyle oyunlara para yatırmayı çok seviyor. Yani bir sürü şeye yatırıyor. Ve bazen ben de ondan yararlanıyorum. Oyunlarda beraber oynadığımızda onun aldığı şeyleri falan paylaşıyoruz. Çok eski bir arkadaşım. Mesela bazen diyorum ki bence bunu almana gerek yoktu. Zaten yeterli kostümüm var. Arkadaşımın yaklaşık mesela o Fortnite dediğim oyunda 70'i aşkın kostümü var.
Kutaycığım bugün haber okudum. Fortnite oyunundan Apple ne kadar para kazanmış biliyor musun?
Evet, bir dava açmıştı hatta.
Çünkü Apple sanırım KDV gibi bir şey de ekliyormuş ve daha fazla para harcamalarını sağlıyormuş.
Şimdi şöyle düşün. Mesela 100 dolar para kazanıyorsa Fortnite oyunu, bunun %30'unu Apple alıyor. Yani 100 liranın 30 lirasını Apple alıyor. Ve sadece Apple'ın aldığı ücreti söyleyeyim size. Fortnite oyunundan. Sadece Apple'ın Fortnite oyunundan kazandığı parayı söyleyeceğim size. 100 milyon dolar. 100 milyon dolar. 100 milyon dolar gerçekten çok büyük para. Demek ki insanlar buna bu kadar para harcamışlar. Size tavsiyem tüketmekten ziyade üretenler olun.
Mesela o arkadaşım bir keresinde bana şey oyuna yüklü bir miktarda yine para yatırdığında bana yine bir eşya atmıştı.
Evet. Teşekkür ediyorum şimdi Kutaycığım sana. Şimdi başka bir soru alalım. Özlem Hocam yardımcı.
Tamam.
Hemen sözünüz çok güzeldi Yavuz Hocam. Yani tüketenlerdense üreten olun diye orada onu yakaladım ben. Hemen yapıyorum. Mouse'umda küçük bir sorun var, yoksa halledeceğim ama. Evet, Selen Gül'e vereceğim. Bu arada hazırlanabilirsin Selen Gül. Evet Selen Gül, konuşabilirsin. Sırayla alıyorum çocuklar. Liste şeklinde görünüyorsunuz. Selen Gül.
Öncelikle iyi akşamlar. Benim de bir sorum olacaktı. Şey, ben biliyorum ki şu anda indirebileceğimiz o kadar uygulama var ki ve herkes farklı farklı şeyler oynuyor. Ve ben bunların bize yararlarını ve zararlarını öğrenmek için bir şey yapmak istiyorum. Yani önerdiğiniz bir uygulama var mı? Şunu oynayabilirsin gibi.
Oyun mu istiyorsun Selen yoksa uygulama mı istiyorsun?
Yani bana fark etmiyor yani. Hem eğlenceli olur hem de yararlı diyebileceğiniz, önerdiğiniz bir uygulama olsun yani.
Şimdi ben kendi Instagram hesabımdan zaten bunları paylaşıyorum ama balık tutmayı öğreneceğiniz iki tane web sitesi söyleyeyim. Hatta üç tane söyleyeyim. Olur mu Selen?
Tamam.
Birincisi Common Sense Media. Common Sense Media. Hatta buradan yazıyorum. Chat bölümünde. Bir diğeri çocuk için içerik. Ve son olarak bizim şu an üzerine çalıştığımız ve üzerine geliştirmeye başladığımız Dijital Dostum. Bu üç sitedeki oyunları ve uygulamaları inceleyebilirsin Selen. Buradan yararlanabilirsin.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim Selen. Soru alalım.
Tamam. Şimdi bundan sonra söz verdiğim öğrenciler birer birer soru sorarlarsa sonra daha sonra sıramız olduğunda tekrar hocamdan söz alabilirsiniz. Evet Eda.
Eda okumuş.
Tamam öğretmenim. Ben de bir Minecraft ve aynı zamanda Roblox oynayıcısıyım ve zaten Minecraft içinde para ödemek, zaten paralı Minecraft'ı alabilmek için zaten bir miktarda para ödemek gerekiyor. Aynı zamanda oyunun içinde de paralı oyunlar var. Ben hayatımda sadece Minecraft oyununun paralısını aldım ve ona da zaten bağımlı oldum desem yalan yok. Yani o yüzden bu bağımlılık durumunu nasıl aşabilirim? Kendime çok sınır koymaya çalıştım ama koyamadım.
Çok güzel bir cümle. Eda'cığım, Minecraft oyununu oynamanızı tavsiye ediyorum. Bak, altını çizerek söylüyorum. Bütün bu bahsettiğiniz oyunlar arasında, özellikle Kutay'ın bahsettiği oyunların arasında, Kutay dedi ki Fortnite oynuyorum, Valorant oynuyorum, GTA 5 oynuyorum, Rainbow Siege oynuyorum dedi. Bunların hepsinin arasında tek yararlı bir oyun var. O da Minecraft. Ben rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Kutay'a diyeyim ki bunların hiçbirini oynama, sadece Minecraft oyna ama 2 saat oyna. İzin veriyorum. Yeter ki Minecraft oynasın. Çünkü Minecraft oynadığınız bütün bu oyunların arasında en zararsız olan ve sizi en çok geliştiren oyunlardan bir tanesi.
Yaratıcılık açısından mı?
Bravo. Yaratıcılık açısından. Peki neden Minecraft yararlı? Çok güzel bir soru sormuş Gamze. Neden Minecraft yararlı? Eda sen?
İstediğimiz şeyleri yapabiliyoruz. İstediğimiz bloklarla istediğimiz yapıları oluşturabiliyoruz.
Yok. 2.
İstediğimiz şeyleri inşa edebiliyoruz ve hayatta kalma modu diye bir olay var.
Hayatta kalma moduna bir geç.
Yani
Onu da geç.
tamam, yaratıcıyı söyleyeyim.
Sadece
Yani hocam direkt şöyle diyeyim, yaratıcılık geliştiren bir oyun.
3 boyutlu düşünme becerinizi geliştiriyor. 3 boyutlu düşünme ne demek?
Bunu hiç düşünmemiştim.
Ben şimdi sana desem ki Eda, okulunun birebir aynısını Minecraft'ta yap desem yapabilir misin?
Yapabilirim aslında.
Yapabilirsin. Ve bunun için 3 boyutlu düşünebilmen gerekiyor. Ve bunun için gerçekten uzamsal zekaya sahip olman gerekiyor. Ve Minecraft size bunu sağlıyor, evet. Minecraft'ta sadece o da değil, mining yapıyorsunuz. Yani birçok ürünü toplayıp onları birleştirip yeni ürünler oluşturmaya çalışıyorsunuz. Doğru mu?
Evet, cevherleri toplayarak yeni ürünler oluşturuyoruz.
Bravo.
Kazma, balta gibi.
Mesela kazma yapmak için neler
3 tane elmas gerek mesela.
gibi bunu bir araya getirmeniz gerekiyor. Bunlardan yeni ürünler üretmeniz gerekiyor, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu da yine sizin aslında birçok becerinizi geliştiren bir şey. O yüzden bütün bu oyunların arasında Özellikle birlikte de çalışabiliyorsunuz. Yaratıcılık modunda da, survival modunda da birlikte de çalışıp birlikte bir şeyler yaptığınız için o yüzden Minecraft oynamanızı daha çok tavsiye ederim. Bütün diğer saydığınız oyunlardansa. Zaten Fortnite 12 yaş üstü bir oyun.
Evet.
Valorant 16 yaş üstü bir oyun. GTA 5 18 yaş üstü bir oyun. Rainbow Siege'de yine 16 yaş üstü bir oyun. O yüzden yaşınıza uygun olmayan oyunları oynamanızı zaten tavsiye etmiyorum.
Peki Roblox için bunu aynı şeyi söyleyebilir miyiz Minecraft'la ilgili için?
Roblox çok güzel bir soru. Roblox iki tane önerim var. Aslında iki farklı yerde geçiyor. Birisi 10 yaş üstü olduğunu söylüyor. Birisi de 12 yaş üstü olduğunu söylüyor. Ben ne diyorum? Roblox'ta kötü oyunlar var mı?
Var.
Çok.
Yani geliyor ya, yani bazen öneri olarak geliyor önüme ama ben onların içeriklerine genelde bakıyorum.
Peki iyi oyunlar var mı?
Var.
Çok güzel. Yani Roblox'ta saklambaç oynayabiliyor musunuz?
Evet, çok <laughs> eğlenceli bence.
Bravo. Ama korku oyunları da var değil mi?
Evet, korku oyunları.
O zaman ben diyorum ki eğer kaliteli oyunsa, güzel oyunsa, işinize yarayacak, gerçekten güvenilir bir oyunsa 10 yaş üstü Roblox oynayabilir diyorum ama korku oyunları oynayacaksanız 12 yaş üstü Roblox oynayabilir diyorum. İçerikle alakalı yani. YouTube gibi düşünün. YouTube'da sakıncalı olan içerikler de var ama siz güzel olan içerikleri tercih ediyorsunuz değil mi?
Evet.
İçerik izlemeye çalışıyorsunuz. Aynı şey Roblox için de geçerli. Teşekkür ediyorum sorun için Eda'cığım.
Evet. Şimdi Hamza'ya söz veriyorum. Hamza Erkılınç. Hı hı. Veriyorum. <laughs> Peki hemen geliyor.
Link biraz yavaş çalışıyor hocam.
Kesinlikle şey.
Öğretmenim, isterseniz benim sesimi kapatabilirsiniz. Yani şu an hala bende mikrofon açılabilir duruyor da o yüzden.
Tamam canım. Şimdi ben bir şeyimizi Hamza'yı alayım. Seni arada halledeceğim. Teşekkürler. Eda. Evet Hamza. Hamza. Peki. Asude'ye veriyorum o zaman. Sesi gelmedi ama neden bilmiyorum.
Öğretmenim,
Ha, tamam.
sesim geliyor mu?
Geliyor. Dinliyoruz.
Öğretmenim ben şimdi Yavuz öğretmenime bir oyuna ya da uygulamaya bağımlı kaldığımızda bağımlılıktan nasıl kurtulacağımızı ve bunun için ne gibi adımları uygulayabileceğimizi sormak istiyorum.
Harika bir soru. Hamza gerçekten çok güzel bir soru sordun. Teşekkür ediyorum. Bağımlı olduğumuzu fark ettik. Ne yapacağız?
Bir kere farkındalık çok önemli. Çünkü normalde bağımlılar bağımlı olduklarını fark etmezler arkadaşlar. Hatta anneler babalar çocuklara kızarlar. Derler ki ya kalk artık bilgisayarın başından, hep ekrana bakıyorsun, ne biçim bir çocuk oldun sen, sürekli ekran karşısındasın, oyun bağımlısı oldun, çıktın başımıza dediklerinde çocuklar sinirleniyorsa, anne babalarına kızıyorlarsa, öfkeleniyorlarsa, ya anne baba 5 dakika daha, 5 dakika daha, 5 dakika daha deyip duruyorlarsa bu zaten bağımlı olduklarını gösteren en önemli göstergelerden bir tanesi. Peki ben fark ettim, tamam bağımlılığa doğru gidiyorum galiba dedim, ne yapmam lazım? Öncelikle birincisi tabii ki az önce söylediğim şey, bunu fark etmeniz ve bunu kabullenmeniz lazım. Eğer kabullenmezseniz kesinlikle bağımlılıktan kurtulamazsınız. Yani ya galiba ben bağımlı oluyorum demezseniz bağımlılıktan kurtulamazsınız. Çünkü hiç bağımlı olduğunuzu düşünmüyorsanız zaten keyfiniz yerindedir. Ha, ben böyle iyiyim. Günde 10 saat oyun oynuyorum. 4-5 saat işte oyun karşısındayım. Keyfim gayet yerinde. Kimse bana dokunmasın. Ben gayet hayatımdan memnunum diyorsanız zaten bağımlılıktan kurtulamazsınız. Dolayısıyla ilk aşama kabullenmektir. Dediniz ki tamam galiba ben bir yerde yanlış yapıyorum. Bunu dedikten sonra artık zaten en büyük adımı atmışsınız demektir. Ondan sonra ne yapmanız lazım? Şimdi ekran süresi arttı iyice değil mi? Ekran süresi artınca ne oluyor? Fiziksel hayattaki etkinlikler azalıyor. Peki benim bunu öncelikle ne yapmam lazım? Ekran süremi azaltıp fiziksel hayattaki etkinliklerimi biraz artırmam lazım. Yani bunu dengelemem lazım. Yani ne kadar ekranla vakit geçiriyorsam o kadar ekransız etkinlik yapmam lazım. Peki ekransız yapmaktan hoşlandığım şeyler neler? Şimdi bana chat bölümünden yazın bakalım. Ekransız ne yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Ekran olmadığında, ekrana bakmadığınızda, ekransız ne yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Buna mutlaka bir cevabınız olması lazım.